Ümmühan Hanım yine bir soru daha sormuş. Yumurtlama ilaçları kanseri tetikler mi? Klomen ve ovitrel ilaçları kist oluşturur mu? Bu da dediğim gibi çok uzun yıllar aslında araştırmacıların aklını kurcalayan, onları bilimsel veriler ışığında bazı yayınlarla tüp bebek ilaçlarının yumurtalık kanseri oluşturma ya da bir meme kanserine yol açma olasılığı ne kadardır diye çalışma yapmaya iten bir soru. Bugün itibariyle çok makul deneme sayısı içinde tüp bebek ilaçlarının herhangi bir yumurtalık, meme kanseri, rahim kanserini arttırmadığını pratik olarak söyleyebiliriz. Fakat infertilite yani kısırlık kendi başına bir kadını zaten bazı kanserlere yatkınlığını arttıran bir durum. Yani birçok jinekolojik kanserin, özellikle de rahim kanserinin, rahim içi kanserinin, meme kanserinin çocuk doğurmamakla veya geç yaşta doğurmakla ilişkisi var. Bu nedenle bazı kanser tiplerinin kısırlıktan muzdarip bazı kadınlarda görülmesi, o kadınların yıllar içinde almış olduğu tedavilerden ziyade çocuk doğurmamış, doğum yapmamış olmalarıyla ilişkili olduğu düşünülüyor. Pratik anlamda günümüzde yumurtlatma ilaçlarıyla ilgili uzun vadede yumurtalık kanseri olma riski ne arttırmıyoruz diyebiliriz. Fakat kist oluşturur mu? Evet, özellikle tüp bebekte çok kullanılmayan ama tüp bebek öncesi yumurtlama kuvvetlendirici olarak kullanılan klomen ilacının söz gelimi yumurtalık kisti oluşturabildiğini net olarak biliyoruz. Bu kistler bazı bayanlarda yapılarına göre çok büyük boyutlara da ulaşabiliyorlar. Tehlikeli kistler değiller fakat tamamen mekanik sebeplerle yumurtalıkta dönme, torsiyon, kistlerin patlayarak ağrıya yol açması, bazen bir takım acil servislere başvuracak kadar ani kasık ağrısına, karın ağrısına yol açmaları, birkaç ay persiste edebilmeleri, yani birkaç ay inatla gitmemeleri nedeniyle eminim dinleyicilerimizin arasında kullananların, eğer kullananlar olduysa tecrübe etmiş olabilecekleri bir durum. Ama uzun vadede biz bu klomen gibi veya tüp bebekte kullandığımız iğneler gibi ilaçlarımızın kişinin sağlığını kısa, orta ve uzun vadede tehdit edici etkileri olduğunu düşünmüyoruz.